Hiçbir şeye sahip değilim. Her şeyin sahibi Allah'tır. Canım da dahil. Suretlerden uzak, manaya yakın olabilmek. Ey oğul! Rabbine itaatte bütün gayretinle çalış. Sana vermeyene sen ver. Sana gelmeyene sen git. Sana zulmedeni sen affet. İmtihanın başı meşakkat, ortası yol, sonu mükafattır. Teveccühü unutmayın. Kin tutmayın. Şükrünüz daim olsun. Noksanını gören kemale erer. Kemalini görende de noksan olur. Dünya her yönüyle gelip geçicidir. Gece ve gündüzün değişmesiyle gelip gider. Gül bahçesinde hiç kimse dikensiz bir hayat beklemez. Mahkemeden merhamet beklediğimizi kim demiş ki azizim? Fani olandan ümidimizi kesmişiz çok şükür. Ne ağır insandaki emanet. Öyle ki o ağırlık bir dağın üzerine konsa dağ çökerdi.
Sen zaten şerefsizsin be. Sus lan.
Ne diyor kitapta? Vel menel sette nimetul zevk vel teala sevabul zerre. Yani diyor ki verilen nimetin her zerresinden zevk almak sevaptır diyor.
Abi o zaman bize kitabına göre yalamak yakışır yani.
E o zaman haydi bismillah.
Haydi bakalım.
Ben gider konuşurum sizin için.
Ben de geliyorum kardeşim.
Ben de gelirim canım. Ben sizi bu durumda yalnız bırakmam da. Önemli olan hacamata ne diyeceğiz abi?
Ne diyeceksin sen ne diyeceksin? Ne korkuyoruz bu kadar ya? Şunlara bak kara gibi ikisi de korkmuşlar. Dik durun lan biraz. Ben lisedeyken güreş takımındaydım, güreş takımında. Erkek olun erkek. Vallahi anasını ağlatırım kimse o Hacı neyse.
Şişt. Ne içiyorsun lan sen?
Çay.
Güzel bir müminsin maşallah. Şimdi ben bu iki güzel kardeşimi önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum. Bu 27 gün içerisinde başlarına bir şey gelir ya da sırra kadem basmak gibi bir durum zuhur eder ise ya bu 100.000 avroyu sen ödersin ya da vücudundaki bütün kanı götünden alırım.
Arkadaşlar ne olur bana yamuk yapmayın olur mu? Ulan adam makattan kan alacağım diyor. Ben daha iğne yaptırmamış adamım. Tövbe estağfurullah.
Bunda da amma kıymetli göt varmış be.
Sanki bir tek onda göt var. Yürü.
Ya sen bana şu sucuktan... Aa, ay benim gördüğümü sen de görüyor musun evladım?
Senin kızı götürüyorlar.
Terbiyesiz.
Ne diyor kitapta? El ente zıkkımul ümük vel minel zeynelül bülük. Ta ente zıkkımul ümük ve minel şerri na ma fişkalla ve bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar bülük. Yemezse ümük nah kalkar bülük.
Aa, bana Hacamat abi zamanda Süleyman her şeyi anlatacak şimdi. Anlat bakayım.
Selim vur Selim. Öyle değil Selim. Sırtına vur. El lugatul hissiyat el ente duhulul makat.
Makat?
Yani diyorum ki eğer o diliniz bir daha böylesine uzarsa alırım onu götünüze sokar.
Senin Güllü'ye iyi davran.
Güllü derken abi. Ver abi, ver abi. Kas ulan kas, kas!
Lan Güllü'nün cigolosu. Sakin ol, buldum.
Oh, abi al yengeyi, al.
Telefon çalıyor.
Yok lan, benimki böyle çalmıyor ki.
Süleyman, şeyin bu telefon Katunel'de X videoya giriyor mu lan?
<laughs> Sana ne lan?
Bana ne?
Siz sevişeceğiz diye biz uykusuz mu kalacağız lan?
Aa, kimse bir şey ya.
Çabuk getir o terliği.
Tamam getiririz.
Yavaş, bir iki.
Heh, tamam. Şunu atayım. Lan Süleyman bıraksana beni.
Ben tutmuyorum ki, ellere bak, hoş.
Oğlum ne oldu ki böyle?
Ana lan kemerim takılmış, dur. Öyle inersen gökten düşer gibi.
Ya Süleyman bak benim kafamı bozma, şunu çıkart çöz çabuk.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Dur kıpraşma.
Tövbe yarabbim tövbe Süleyman bak arkamda sert bir şey oluyor. O ne o?
Telefon, telefon.
Bir telefon burada gene sert.
Bilmiyorum artık.
Süleyman. Süleyman böyle hızlı hızlı yapma bak herkes bize bakıyor böyle yapıyorsun.
Çıkmıyor. Ne bakıyorsun abla, ne var, ne bakıyorsun?
Tuğ sapık.
Sen kime çabuk diyor? Kardeşim o benim be. Tövbe yarabbim Süleyman.
Töpürüyor.
Gel buraya. Biber gazını düşürdüm. Yavaş Süleyman.
Ya böyle hiç olmadı ya. Şimdi adam bana bunları yediğimin şey yapınca, böyle bana zimmetleyince ben de mecburen işe girmek zorunda kaldım. Bunlar şimdi şekerin yemişler. Şeker yedikleri
Bunlar çoğul konuşma Süleyman. Gırtlağını çıkarım bak. Bana çoğul konuşma.
Bunlar kayış kopardı Rıza Baba.
Ulan bana bir daha Rıza Baba deme, seni arka sokakta döverim.
Selim, senin annen baban akraba mı olur?
Nasıl değil abi, karı kocadır.
Allah'ım sabır etsin.
Estağfurullah. Oldu olacak bir de şarkı patlat. Haydi bakalım.
İstersen abartmayalım abi ha. Şarkı delikanlı adamı bozar. Son iki, üç, dört. Entarisi ala benziyor entarisi.
Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.